Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en muhteşem görüntülerinden en yeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden en özel ve en yeni karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlarla, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.